Bugün YouTube kanalımızda sizler için doğada köpek üzümünden, it üzümünden, tilki üzümünden yabani bir bitki olan köpek üzümünden bahsedeceğiz. Köpek üzümünün böyle siyah taneli olgunlaşmış meyveleri olduğundan ve bunun doğada kendi halinden de yetiştiğinden, bu tatlı da bir tadı olduğundan, insanoğlu buna şifalı da bir bitki olduğundan insanoğlu buna köpek üzümü demiştir, it üzümü demiştir, tilki üzümü demiştir. Yani yabani hayvanlar açlıklarını bastırmak için bu üzümleri yemektedir. Alternatif tıpta insanoğluna bu faydalı olan köpek üzümü, it üzümü, tilki üzümü bitkisi böyle bir salkım şeklinde olduğundan, böyle salkım şeklinde olduğundan, tıpkı bir siyah üzüm gibi olduğundan böyle ezdiğimizde de içinde küçük tomurcuklar olan it üzümü insanoğluna çok faydalıdır. Alerjik rahatsızlıkları olan, alerjik hastalıkları olan, her türlü alerjik hastalıkları olan, öksürük gibi, alerjik gibi rahatsızlıkları olan insanoğlu bu köpek üzümünden, it üzümünün kurumuş halinden günlük böyle iki tanesini, iki böyle iki tane meyvesini yediğinde tüm alerjik rahatsızlıklarında, bunlar saman nezlesi, grip, güneş gribi, işte bitmek tükenmek bilmeyen kronik öksürüklerde ve böyle alerjik rahatsızlıklarda bu köpek üzümünün meyveleri tüketildiğinde bir şifa kaynağıdır. Ayrıca bu köpek üzümü alternatif tıp doktorları yaptıkları araştırmada zehirli olduğunu, zehirli bir bitki olduğunu, fazla tüketildiğinde yani zehirlenme vakası olduğunu olacağını bildirmişlerdir. Fakat sınırlı bir şekilde ilaç niyetine tüketildiğinde günde en fazla on beş gram tüketildiğinde, şöyle iki tane tüketildiğinde bu köpek üzümü ayrıca bir romatizma ve kireçlenmeye bağlı şişlikleri indirdiğinden, bir romatizma ilacı da olduğundan romatizma ağrılarında kestiğini bilim adamları yaptığı araştırmalarda, hastalar üzerinde yaptığı araştırmalarda Bunun bir ağrı kesici olduğunu, alternatif tıpta şifalı bir bitki olduğunu bilim adamları söylemiştir. Yani bu köpek üzümü bir ağrı kesicidir. Yani antiseptik özelliği olan bir ağrı kesici niteliğindedir. Yani en faydalı olduğu bölüm alerjik rahatsızlıklarda, saman nezlesi, bitmek tükenmek bilmeyen öksürüklerde, gripe bağlı güneş gribi, saman nezlesi gibi rahatsızlıklarda, her türlü alerjik rahatsızlıklarda bu köpek üzümü doğal bir ilaçtır. Romatizma ağrılarını, kireçlenme ağrılarını kesen bu it üzümü aynı şekilde uykusuzluk çeken, uyuyamayan, uyku tutmayan veya hemen uyurken birlikte uyanan, düzensiz uykusu olan insanlarda da orta düzeyde bir uyuşturucu, rahatlatıcı etkisi olduğundan bu köpek üzümü, it üzümü bir ağrı kesici olarak da düşünülmektedir. Yani ağrı kesici olarak da kullanılmaktadır. Psikiyatrist rahatsızlıkları çeken psikiyatrist hastalarda da bu it üzümü işte orta düzeyde bir uyuşturucu etkisi olduğundan psikiyatrist rahatsızlığı olan insanları da rahatlatmaktadır. İşte ferahlatmaktadır. Bende de tıpkı bitmek tükenmek bilmeyen yaz aylarında, kış aylarında yıl on iki ay alerjiye bağlı bir öksürük olduğundan bu it üzümünün şöyle iki tane meyvesini tükettikten sonra bu öksürüğü şilpede kesti. Ataların dediği gibi, yani öksürüğü kesti ve artık öksürme isteğim kalmadı. Yalnız bu bitki dediğimiz gibi zehirli bir bitki olduğundan ölçülü tüketmeliyiz. Yani çok hemen çok faydası olacak diye tüketmeliyiz. Bu bitki ayrıca bir kabızlık giderici, kabızlık gidericidir. Beyne, damarlara, kan dolaşımına faydalı olan bir bitkidir. Bugün köpek üzümü bir depresyon ilacı olarak da düşünülebilir. Bir alerji ilacı olarak da düşünülebilir. Bugün köpek üzümünün birçok faydaları vardır. Bizler size bugün YouTube kanalımızda köpek üzümünü, it üzümünü Anlatmaya çalıştık. Faydalarını anlatmaya çalıştık. Dediğimiz gibi bu zehirli bir bitki olduğundan, bilim adamlarının açıklamalarına göre zehirli bir bitki olduğundan ölçülü ve sınırlı tüketildiğinde, günde on beş gramdan fazla tüketilmediğinde insanoğluna çok faydalı olabileceğinden, eğer çok tüketildiğinde zehirlenme vakaları görülebildiğinden sınırlı tüketilmekte fayda vardır. Yani yarar sağlamak için ölçülü tüketilmekte fayda vardır. Bugün YouTube kanalımızda sizler için köpek üzümünü tanıtmaya çalıştık. Hoşça kalın.